Merhaba arkadaşlar, benim adım Batuhan ve ben size bugün bir fotoğrafın arka planını bulanıklaştırmayı öğreteceğim. Şimdi e, Photoshop'umuzu açalım. Photoshop'u açtık. Şimdi File'ye tıklıyoruz Photoshop'ta. Open ve bir fotoğraf çekiyoruz. E, seçiyoruz. Bu fotoğraf bulanık. Ben bunu çok zor buldum böyle bir fotoğraf. Neyse. Şimdi şurada Pen Tool diye bir kalemimiz var. Ona tıklıyoruz. Ve çizgi atmaya başlıyoruz. Buna çizgi atarak etrafını çizeceğiz. Çizgilerden gidersek daha iyi olur. Bu şekilde bu aşama daha iyi olur. Ben birazcık hızlı yapmak için, video sıkmaması için hızlı yapıyorum. Siz daha güzel yapabilirsiniz. İstediğiniz fotoğrafı bulanıklaştırabilirsiniz. Şimdi sağ tıklıyoruz. Make Selection diyoruz. Ve bir nokta altı değerini vererek oraya ok diyoruz. Sonra Shift C T R L I yapıyoruz. Etrafını alıyor bulanıklaştırmak için. Sonra filtre tıklıyoruz. Blur, Box Blur tıkladık. Şimdi bir değer verelim. Şu değeri verdik. Bu değeri. Bu değer. Bu değer. Bu değer. Yani buna istediğiniz gibi bulanıklaştırabilirsiniz. Arkası böyle bulanıklaştırabilir. Şimdi kapatalım. Bakalım bu olmuş mu? Nasıl olmuş? Açalım fotoğrafımızı. İşte fotoğraf bu halde. Ben biraz kötü yaptım. Siz daha güzel yapabilirsiniz. Ama bulanıklaşmamış bir fotoğraf yaparsanız daha güzel olur fotoğrafınız. Küçük değerler vererek daha güzel olur. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Saygılarla.